Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Ünlü şarkıcı Haluk Levent'ten Ermenek'e yardım eli. Ahbap Derneği Başkanı şarkıcı Haluk Levent, Ermenekli iki aile için yardımlaşma kampanyası başlattı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Ahbap Derneği Başkanı şarkıcı Haluk Levent, Karaman'ın Ermenek ilçesine yangında evleri kül olan Nebi ile Yusuf için ve işitme engeli Leyla için yardım kampanyası başlattı. Haluk Levent'in sosyal medya üzerinden başlattığı yardım kampanyası kısa sürede ses getirdi. yetmiş bin T L yardımı karşılayana online ev konseri vereceğini duyuran ünlü şarkıcının sesini duyan Gaziantep'ten Serkan isimli bir vatandaş Levent'i arayarak ödemeleri hastaneye ve işçilere göndereceğini söyledi. İşte Haluk Levent'in o paylaşımı. Madenci işçiler Nebi ve Yusuf'un Ermenek yangınında evleri kül oldu. Evlerini tamir sözü vermiştik. Çok zordalar, üzgün surat. Leyla'nın ise işitme ve görme kaybı var. Üç çocuğu ile tek kaldı, acilen enfeksiyon tedavisine ihtiyaç var. Kim ki karşılar online ev konseri vereceğim. Haberimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.